Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunlar bir tanesini de bunları Şahin aldı arkadaşlar. Üçlü gruptan bir tane gitti yine. Bu sefer de Bulut'un kardeşini aldı galiba. Kayıp kuş çünkü arkadaşlar. Bir tane Bulut'un dişi kardeşi vardı. Dün Aksungur, bugün o kayboldu. İnşallah gelir ya. Bunlar epey zamandır uçuyordu arkadaşlar. Dedim hem size bir çekeyim, bir video olsun. İşte böyle yüksek uçtular mı Şahin'e yem oluyorlar arkadaşlar. Ne yapayım, benim kuşlar da yüksek uçan kuşlar arkadaşlar. Kuş açtığım halde bakın uçuyorlar havada. Hiç kuşa böyle meyil etmiyorlar. Bunlar yeni yeni taklayı çeviriyorlar. Bakın bel kırıyorlar, takla çeviriyorlar. Aferin be size, aferin be size. Yalnız işte artık Şahin sezonunu açtık arkadaşlar. Yüksek uçuyorlar. Şahin'e de cazip geliyor galiba. Arkadaşlar bu videodan sonra çekiliş videosu açacağım. Katılımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu videodan sonra şunları sağ salim indireyim, diğer kuşları uçurayım. Bir çekiliş videosu yapalım arkadaşlar. 2024 çekilişi. 2023 zaten bugün bitiyor. 31 Aralık. Bakın çeviriyorlar. Bakın nasıl çeviriyorlar. Kimisi biri bel kırıyor, çeviriyor. Biri tam taklayı çevirmeye başlıyor. İşte bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar yavru. Yavruları da anca seyrettirebileceğimiz bu kadar.
Bunlar da çılgın tayfa Gökbey. Ulan duman dişi o kanatsız haline çıkmış buraya vallahi. Bakın arkadaşlar. Böyle uğraşıyoruz işte biz. Böyle bir yerde, böyle bir çukurda kuşları eğitiyoruz. Kuşları tam zamanında kıvamına geldi mi de işte veriyoruz böyle. Geçen sene 14 tane yavru, 2 tane eke vermiştik. Şimdi Bulut'un kardeşi kayıp. Dün Aksungur'u verdik, o gelmedi, yok. Yani etrafta bizim burada kuşçu da yok arkadaşlar. Yani gitsin bir yere insin. Zaten inmezler kesinlikle de. Kuşçu da yok burada. Aksungur da kayıp işte, Bulut'un kardeşi de kayıp. Aksungur dünden beri kayıp da Bulut'un kardeşi 2 saattir yok. Bulut'u da artık uçurmayacağım arkadaşlar bir süre. En azından bir eşleyeyim, yavru yumurtaya kursun. Bunlarla idare edeceğiz işte. Ya kuş uçurmak için çok kuş var da bir de korkuyorum şimdi Bulut'u da vermeyelim. Bakın bunlar çeviriyorlar işte. Düşecek, düşeceksin kızım, yavaş yavaş kızım düşeceksin. Yavru uçumu böyle işte arkadaşlar. Yavrudan ne görebileceğiz? Ya taklayı çevirecek, ya uçacak, yükselecek. Ama bak usta kuş gibi maşallah maşallah la kuvvete illa billah. Şu usta kuş gibi vallahi. Bak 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 düşecek mi lan? Yavaş lan, yavaş düşeceğiniz. Takla çevireceğim diye düşecek neredeyse. Kaldı iki kişi bunlar. Bunlar ayrı grup arkadaşlar. Şimdi tam taklayı çevirmişler var. Böyle yukarı doğru yürümeye başlayanlar var. Onları tek alacağız ileride. Her kuşu kendi ayarında kuşlarla uçuracaksınız arkadaşlar. Düz uçanları düz uçanlarla, taklayı çevirenleri taklayı çevirenlerle, yeni başlamış taklayı çevirenleri de aynı grupta uçuracaksınız.
Mesela çabuk ineni en son uçuracaksınız. Sağa sola konanı hiç uçurmayacaksınız. Yani bu çok büyük faktör arkadaşlar. İnanın oyun kuşunda büyük faktör neden diyeceksiniz? Bir tanesi bir yere atar, yavru kuş da gider onu görür, onunla beraber iner. Ondan sonra yandım, yandım Allah keten elva. O kuşu bir daha yere alıştırmak çok zor olur arkadaşlar. Yem eğitimi vereceğiniz, yer eğitimi vereceğiniz. Yani öyle kolay değil oyun kuşu. Öyle telefonu alıp da klavyeyi alıp yazmakla olmuyor bu işler ya da klavyede. Şöyle oldu, böyle oldu, kuşun şöyle, kuşun böyle. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Bunlar o kadar uğraşıyoruz ki bir şeyler görebilmek için, bir şeyler yaptıklarını görebilmek için. Bütün uçum videolarına bakıyorum, hep dişi uçuruyorlar. Ben de hep erkek uçuruyorum. Bir tek bunlar var işte. Bir tane dişi kayboldu. Bulut'un kardeşi yok. Ya Şahin aldı. Bir şey geldi başına. Gelmese bu kadar uçan kuşlar bir yere iner mi arkadaşlar? Zaten 4-5 kilometre en az bize kuşçunun bir tanesi, o da dönekçi. O arkadaşın da öyle kaçakla işi olmaz. Bakın ne kadar yükseldiler yine tehlikeye. Bu tehlike. Bir de takla çeviriyorlar. Gel bizi al demesinler de Şahin'e. Bu da alakarga. Bakın çeviriyorlar orada. Yani yavaş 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 usta olacaklar arkadaşlar. Birden olmuyor. Hop. Hop. İn aşağı be. İn aşağı be. İşte bak, pergüle indiler. Bunlar ne olacak? Eğitime tabi olacaklar arkadaşlar. Ya buraya insinler. Burası sıkıntıydı. Onun eğitimi kolay da. Ama önemli olan buraya inmeleri. Yere veya pergüle. Sağa sola en azından inmiyorlar. Gelin be. Evet, zaten durmaz. Bak indi aşağıya hemen.
Kısa bir video oldu arkadaşlar ya. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Bundan sonraki video çekiliş videosu, katılımlarınızı beklerim arkadaşlar. Şunları bir kapatalım. Terbiyeli kuşları. Uçan kuşlar fazla dışarıda kalmayacak arkadaşlar. Dışarı alışmayacak fazla. İndi mi gelecek, hemen içeri sokacaksınız. Bu kümesi de temizlemek lazım ama. Mes. Mes. Şimdi bakın yavrular şey yapıyor. Mes. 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 Bunlar öbür kümesin kuşları. Yeh maşallah be. Yeh maşallah be. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.